İsmi neydi abi?
Akif Bozdağ.
Akif abi bir bakar mısın bana? Eyvallah, tamam.
Doğuştan ana baba yok. Depremde Maraş'ın Orman Dairesi bölgesindeydim. Gece 3 gibi 4 sıralarıydı işte. Yakalandık. Şiddetli yağış vardı. Çok kötü soğuk vardı. Evim kira, evim barkım yok. Bir karış toprağım yok. İnşaat işleriyle uğraşıyorum işte. Şu an Maraş'ta da her yerde şu an yani kalıp işi durgun olduğu için ekmek paramızı çıkarmak için orada işiyle uğraşıyorum.
Neler topluyorsunuz?
Demir parçası kalan toplanılan yani enkaz yerlerinden öyle çalıntı olarak görülmesin kimse.
Tabii.
Sadece kalıntı demirleri topluyoruz biz. Şu an biz toplamazsak üzerine dolgu yapılıyor. Şeyin altında kalacak yani. En azından ben şu an bunları topluyorsam da ölenler için dua ediyorum, kalanlar için de sağlık diliyorum.